Vejetaryen beslenme, kırmızı et, kümes hayvanları ve balık tüketmeden diyeti bitkisel kaynaklı gıdalarla tamamlamaktır. Bu beslenme şeklinin lakto-ova vejetaryen, lakto-vejetaryen, ova vejetaryen ve veganlar olmak üzere çeşitleri vardır. Lakto-ova vejetaryenler süt, süt ürünleri ve yumurtayı tüketirler fakat diyetlerinde kırmızı et, kümes hayvanları ve balık bulundurmazlar. Çoğu vejetaryen bu gruba girmektedir. Lakto vejetaryenler süt ve ürünlerini tüketirler. Ova vejetaryenler yumurtayı tüketirler. Fakat hepsi kümes hayvanları, kırmızı et ve balık tüketmezler. Veganlar, katı vejetaryenler hiçbir hayvansal et, tereyağı, süt ürünleri, yumurta, tereyağı katılarak yapılmış hamur işleri ve bal tüketmezler.